Ne yapıyorsun? Ay oğlum bir şey yapmıyordum. Sen nasılsın? İyi misin? Anne, ver Lara'yı. Ne yapıyorsunuz siz? Amacınız nesin? Ay oğlum ne amacı ya? Biz öyle konuştuk Lara'yla. Gelinimle bir konuşamayacak mıyım ben? Göreceksiniz anne siz. Lütfen gider misiniz buradan? Anneni evden mi kovuyorsun? Hayırsız evlat seni. Evden kovmuyorum. Şu anda müsait değiliz diyorum. Al babamı da git. Höşt, burası bizim de evimiz ha. Kendini çok bir şey sanma oğlum. Baba bir de bana kafa mı tutuyorsun? Ne oluyor burada? Alex gel şuraya. Bak. Ne oldu? Lütfen, lütfen kavga etmeyin artık. Tamam gidiyoruz. Alex, benim dediklerimi hafife alma. 3 haftan var. Ben var ya. Göstereceğim onlara, görecekler ya. Onlara neymiş? Lara iyi misin? İyiyim ben. Lara, cidden benden bir şey mi saklıyorsun? Hayır, iyiyim ben. Bu işin aslını öğreneceğim, şu annemle babamın derdini de. Ya Rabbim ya Resulallah ya. Bir şey söyleyeceğim. Tabii. Hani bir sürü olay oldu. İşte Emily'dir, Oliver'dır, davalardır. Biz hala düğünümüzü yapmadık. Evet. Annemlerdeki acele de ne anlamıyorum. Daha düğün yapmadık ya Rabbim. O zaman ne zaman düğün olacak? Bilmem ki. Mesela yarın. Aa, çok iyi olur aslında. Tamam. Of ya. Keşke Mark'la Sophie ayrılmasaydı. Evet. Eski anılar canlandı gözümde. Sophie, konuşabilir miyiz? Aa, tabii Mark. O zaman bana müsaade. Tabii buyur. Sana nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Hayatımda başka biri var. Ne? Evet. Ve biz Hazal'la sevgiliyiz. Ne? Doğru mu duydum ben? Evet canım. Çok kıskanma. Yani durum o şekilde. Bitti. Allah'ım ya Rabbim ya, ben sana güvenmiştim Mark.
Sophie niye ağlıyorsun kanka? İyi misin Sophie? İyi değilim. Mark Hazal'la çıkıyormuş. Ne? Benden ayrıldı. Ne nasıl? <laughs> Kanka. Göstereceğim ben ona. Dur Alex, yapma. Niye ya? Aldatmış seni. Hiç uğraşılmaz. Gidiyorum ben. Ah Mark, ah. Sophie mi Hazal mı sorusuna cidden Hazal mı dedi bu? Ya havle. Uf ya, çok üzüldüm Sophie ile ayrılmalarına. Evet ya, kız da zorla bizim evimize gelmek istedi. Evet. Hoş geldiniz. Hoş bulduk Lara'cığım. Hoş bulduk. Buyurun. Merhaba. Merhaba. Hadi geçelim hayatım. Olur. Bir selam bile vermedi şu öküz. Niye geldiler anlamadım ki. Ben de ya. Neyse gel bir bakalım şunlara. Hoş geldiniz de benimki niye farklı içeceklerimiz? Senin mangolu sevdiğini duymuştum. Hayır, ben çilek severim. Değişelim o zaman Lara'cığım. Olur. Ben alabilirim seninkisini. Tabii. Ben hemen geliyorum. Uf ya, kız da içmedi şunu. Ne yapacağım ben? Emily'ye söz vermiştim. Neyse. Alex'in içmesine izin veremem. Bunu da içmeyeceğim tabii ki. Alex'e yazık olur. <laughs> Ay. Neyse hemen ben içeri gideyim. Şunu da atayım. Alex ya, bir baksana şu evde galiba bir şey gördüm. Ne gördün Hazal? Ya ne bileyim bir yerde bir şey mi ne dökülmüş, bir şey mi soyulmuş ne? Bir bakalım mı birlikte? Tamam. Nerede demiştin Hazal? Bak şu ileride hemen şu kafanı şuraya çevir. Nerede? Şimdi bana bak. Hazal ne yapıyorsun? Aa, bir şey yapmadım ya. Allah'ım ya Rabbim, acil gitmeleri lazım bu evden.
Biz artık kalkalım. Tamam. Çok teşekkürler bizi evinize ağırladığınız için. Hadi görüşürüz kanka. Görüşürüz Mark. Niye soğuk yapıyorsun? Nedenini biliyorsun. Uf. Tamam, artık kızmayalım. Kendi kararı. Sophie öyle bıraktı ama. Kız ağlıyor. Evet, birazdan onunla görüşmeye gideceğim. Tamam. Evet ya, ayrılmaları çok kötüydü. Dün gibi hatırlıyorum. Ben de. Üstünden 2 sene geçti ama. Artık düğünümüzü yapalım. Sophie'yi falan da çağıralım. Bir şey söyleyeceğim. Bu Hazal var ya. Evet. Bana hiç güven vermiyor. Çok değişik geliyor kız bana. Sanki bir backstabber gibi bir şey yani. Vallahi bilmiyorum, bu kızdan her şey çıkabilir. Tamam. Bir şey söyleyeceğim eğer rahatsız olmazsan. Evet. Annem sana ne dedi? Bir şey demedi. Niye sordun? Ha. Konudan neden bahsetti? Yalan söylemeliyim. Olmaz. Şey ya, yeni gelen mobilyalar varmış da ondan. Ben de bir anda şaşırdım. Ya öyle yani, aslında üzgün değildim ben. Ha. Kesin yalan söylüyor. Tamam o zaman. Öyleydi yani. Tamam o zaman biz düğün hazırlıklarına başlayalım. Tamamdır.
Of be Sophie'm. Ben seni seviyorum ya. Bu kızda bir şey var. Aklımı çeldi benim şu Hazal. Of. Gerçekten parfümü çok değişik kokuyor. Acaba içinde bir sihir mihir mi var? Neyse ya. Of be Sophie'm. Özür dilerim. Sophie. Efendim. 2 aydır konuşuyoruz. O zaman biz artık neyiz? Sevgiliyiz. Ha? Ha? Lucas, ne yapıyorsun burada sen? Bu kim? Hayatım, hiç düşündüğün gibi değil. Ne düşündüğüm gibi değil ya? Çık şuradan, şu kızın saçını başını yolacağım. Hayır, ben bilmiyordum. Hayır, yapma. Ne oluyor burada? Ayırsana. Bırak bırak. Cindy, ne yapıyorsun? Bak kızım. Sana ne oluyor ya? Bak kızımmış. Ben bakıyorum ha. Ya sen kimsin? Asıl sen kimsin? Yürü git şuradan. Elimde kalırsın. Sen benim elimde kalacaksın da göreceğiz. Aa. Yardımına ihtiyacım yoktu. Ya Rabbim ya. Yardıma ihtiyacın yokmuş sözde. Evet. Yoktu. Bak Sophie, gerçekten özür dilerim. Git Hazal'ınla takıl, tamam mı? Yapma böyle be Sophie. Yürü git şuradan. Gözüm görmesin seni. Sophie, git dedim. Ben ne yaptım ya? Cadı Hanım. Evet. Şu su işi oldu değil mi? Her bana bakan aşık olacak bana değil mi şu su, sihirli su sayesinde? Evet, birini başarmışsın bile. Sıra kimde? Tabii ki Alex'te. Çok iyi biri. Tamam sus, ben sizinle uğraşamam aşk meşklerinizde. Tamam. Şimdi bak. Al. Bunu iç. Ve hemen Alex'in yanına git. 10 dakikan var. Tamam. Ama karşına başka bir erkek çıkarsa o sana aşık olur. Tamam. Hadi git şimdi. Yes. Aa, diğer çocuğu da bu sayede yakaladı işte. Ne beklersin ki sen şu kızdan? Allah'ım, karşıma bir erkek çıkarsa o bana aşık olacak. Of, lütfen biri çıkmasın Alex dışında.
Sen çok güzelsin. Hayır, yandım. Gel gidelim. Alex. Ne oldu? Ne öyle bakıyorsun? Aa, bakmıyorum. Ya Rabbim. Neyse, Mark. Efendim. Bu arada Sophie. Bana Sophie deme. Birileri özlemiş galiba. Birileri. Of ya. Şundan ayrılmam gerekiyor. Buldum buldum. Hem Lara'nın kıskanması hem Mark'tan ayrılmak için hem de şu Sophie'yi çatlatmak için çok güzel bir planım var. İlk öncelikle Alex'e temas edeceğim. Sonradan Mark da bizi bu şekilde görüp benden ayrılacak. Sophie de çatlayacak. <laughs> Gidin ya. Niye geldi bu şimdi? Gitsin sevgilisinin yanında ağlasın. Ya. Senin burada ne işin var? Burası hani okulun yeri ya. Özür dilerim Sophie. Ben gelip geliyorum. Tamam. İşte fırsat bu fırsat. Selam Alex. Ay dibime kadar girdim Hazal. Ya bir şey söyleyeceğim. Şöyle söyle. Nasılsın? İyiyim. Ben de iyiyim Alex. Ya gitsene Hazal. Hazal. Kanka bir şey söyle şuna. Hazal yapma. Ne oluyor burada ya? Mark biliyor musun? Ne oldu? Ben seni aslında Alex'le aldatıyorum. Ne? Hayır, ne alaka? Ne? Evet, değil mi Alex? Yürü git ya, ne saçmalıyorsun sen? Ya ne oluyor burada?
Kızım, sen fazla oluyorsun. Anlamadık sanki Alex'ten hoşlandığını. Bir de yalan atıp Lara ile Alex'in arasını bozacaksın. Sonra Mark'ı kıskandırmaya çalışacaksın değil mi? Ne oluyor Sophie? Susun. Ben anlamadım sanma. O parfümlerinin o şeylerini de biliyorum. Cadıyla konuşurken her şeyi duydum ben. Mark'ı da aslında sevmiyordun. O parfüm sayesinde Alex'e aşık edeceğine kendine marka ettin. Anlamadım sandın değil mi? Benim gözümden hiçbir şey kaçmaz. Oha. Yalancıya bak ya. Nasıl bir yalancısın sen? Nasıl bir yalancısın sen dedim. Bir de yalan atıyor ya. Ya demek aramızı bozmaya çalışıyordun. Hepsi o parfüm yüzündenmiş. Sophie'den vazgeçeceğimi sanmıyordum. Bak. Bir daha bizim karşımıza çıkarsan sonuçları çok ağır olur. Ay tamam be. Ya Rabbim ya. Artık atlatalım şunları. Ay cidden. Bak izle şimdi. Kesin dramatik sahne olacak, otur. Sophie dur. Ne oldu Mark? Parfümden dolayı olduğunu biliyorsun. Ben de anlamıştım bir şeylerin ters gittiğini. Yani Sophie. Yani dedim. Beni affeder misin? Diyeceğini biliyordum. Sus sen de. Olmaz. Evet diyeceğini biliyorum Sophie. Olmaz dedim. Sophie. Evet. Evet diyeceğini biliyordum Sophie.
Barıştılar sonunda. Düğünde de bir sürü çift gelir artık. Evet. Oh, barışmasalar gerçekten Hazal'la Mark'ın bizim düğünümüze gelmesini istemezdim. Ama Sophie ve Mark işte tam istediğim. Benim de. Hadi gel gidelim. Tamam. Sonunda düğün günü. Ben de çok heyecanlıyım. Bir de beni sorun. Ama bir sorun var. Ne oldu hayatım? Benim ailem gelmedi. Lara'cığım sorun yok, belki gelirler. Annem düğünüme bile gelmedi. Babamı bıraktım da annem. Merak etme, biz varız. İyi ki varsınız. <laughs> Hadi bakalım. Hadi geçelim. Mark şu kıza bak, beyaz giymiş. Ay cidden düğünde beyaz mı giyilir ya? Ne kadar görgüsüz insanlar var. Evet. Sayın Alex Bey, Lara Hanım'la evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Evet. Sayın Lara Hanım, Alex Bey'le evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Evet. Ben de sizi karı koca ilan ediyorum. Atıyorum. At. Atıyorum. At. Oo. Sofi'cim, hayırlı olsun. Aa, şey... <laughs>